Hoş geldin. Nasılsın Esra?
İyiyim Esra abla, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Cuma günü yayına katıldıktan sonra sana karşı taraftan bir iletişim, bir mesaj.
Oldu. Oldu.
Ne oldu?
Oldu. Şu Hacer Göbekli benim annemi tehdit etmiş. Demiş ki ya benimle İstanbul'a geliyorsun, kızını suçluyorsun, çocuk bizde kalıyor. Ya da demiş ben Keşan'a döndüğümde seni bu Keşan'da barıtmayacağım demiş.
Bakalım Hacer bunları annene söylemiş mi, iddia ettiğin her şeyi?
Hadi.
Hacer Göbekli Temmuz ayında beni darp ederek çocuğumu benden aldı ve o tarihten beri çocuğumu bana göstermiyor, çocuğum benden kaçırıyor iddiasında bulunmuştu görümcesi için.
Alıkoydu. Evet. Evet.
Çünkü kocan cezaevinde olduğu için onun yerine çocukla ilgili süreci kardeşi yönetiyor. Hacer Hanım buyursunlar.
Avukatı savunacak onu. Geldin mi? İki gözümün çiçeği.
Geldim. Canım benim.
İki gözümün çiçeği geldin mi?
Geldim aşkım.
Hem görümce hem kaynana. Geldin mi?
Geldim canım.
Hoş geldin.
Geldim.
Hoş geldin.
Hadi anlat bakalım.
Hadi bakalım dökelim taşlarımızı.
Dökelim canım.
Hadi bakalım.
Hadi. 8.
Hadi bakalım.
kocacı. 8 kocaya gittin hani 8.
He? Delil çıkaracağım bana. Delil çıkaracağım bana.
Analık duygularım mı tuttu?
Avukat.
Peki.
Delil çıkaracaksın bana.
8 aydan beri neredesin?
Sen ne bana hesap soramazsın.
8 aydan beri neredesin?
Sen kaynana değilsin.
Neredesin?
Ben birinci geldim, Tokat'tayım.
Ömer'in yanındasın.
Tokat'tayım. Sen de bir zamanlar Selçukluydun.
Çocuk hastalanıyor, ben gidiyorum.
Selçukluydun.
Yapma ya. Ay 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 ay.
Selçukluydun. Selçukluydun bir zamanlar.
Ay çok güldüm.
Benimkisi erkek evladı.
İnandırıcı bir de ağladın. Şş, bak bak bak.
Seninkisi kız evladı.
Ben bile üzüldüm sana, burada inandırıcı ağladın. Anne. <laughs> Neredesin?
Sen politikayı sen çevirirsin, ben çeviremem.
Kızan Keşan'da, sen Tokat'ta, 2 günlük yoldasın.
Sen çevirirsin politikayı.
Bir dakika.
Sen burada gerçekler çıkacak.
Anne, anne, anne.
Çıkacak gerçekler, sakin ol.
Annemişsin sen ya.
Gerçekler çıkacak, sakin ol.
Peki o zaman hemen gerçekleri sorarak başlayalım.
Relax.
Hacer Hanım gelirken yanınızda babası cezaevinde olan, annesi Suçomuz'da, hem bu konuda yapılmış olan şikayetleri de var.
Relax. Evet.
Yeğeninizi getirdiniz mi?
Evet getirdim.
Anneye teslim etmek üzere mi getirdiniz?
Efendim?
Anneye teslim etmek üzere mi getirdiniz?
Biz annesinden ayırmıyoruz zaten.
Ha, ayırmıyorlar ama kaçırıyorlar.
Annesi alabilir ama sadece biz Ömer Kaya'yı istemiyoruz.
Ayırmıyorlar, kaçırıyorlar.
Üvey babayı istemiyoruz.
Peki o başka bir
Acer.
Evet.
mevzu. Haklı olduğunuz, Barış'la boşanmadan hiç kimseyle bir beraberlik, bir ilişki, dini nikah adı altında bir beraberlik yapamaz.
Evet. Düğün bile yaptı.
Bu konuda yani Barış boşanma davası açtığında avukatımız biraz sonra söyler, haklıdır, tazminat bile talep eder.
Seni ilgilendirmiyor.
Ama onun haricinde siz dün yayına gelmeden önce Hacer'in annesi Filiz Şirin'i arayıp benimle geliyorsun, benimle
Aramadım. Hayır, aramadım.
Aramadın, bakkalın önünde tuttun.
geliyorsun
Aramadım.
Aramadın.
Aramadım.
ve
Dur şimdi sana kola şişesiyle vururum.
Aramadım.
Vurursun. Benim annemin belinde 6 Tane biletin var.
Aramadım. İşte iftira İftira atarak benim abimin hayatını kararttın sen.
6 tane. Bak bir tanesi 2 sene 3 sene yatarı
Lütfen.
Abimin hayatını kararttın.
var. Ben mi kararttım?
Öyle bir kadınsın.
Ben mi kararttım?
Ömer bundan kork.
Bir dakika.
Çıkartın.
Ömer bundan kork.
Çıkartın. Delilleri çıkartın. Barış Gökçen neden
8.
Bir dakika.
koca Ömer.
cezaevinde?
Üst üste konuşursanız anlamam.
Aldın birinci kocanın Cenk'in altınlarını bileziklerini kaçtın.
Bağlansın. <laughs> Bağlansın.
Evde düğüldünüz.
Bağlansın.
Oh, millet seninle baş edebilir mi?
Kimden ne kaçırdıysan bağlansın. Sensin politikacı.
Millet seninle baş edebilir mi?
Sensin politikacı. Şu kadın, herkes duysun şu kadın.
Allah Allah. Ah, ah, ah. Abim.
Adam beni severdi, kıskanırdım.
Ne? Sen kıskansın.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani genelleme yapmıyorum ama bu gelin görümceliğin tabiatında olan bir şey.
Sen kıskandın beni. Sen. Otur otur.
Bir dakika.
Sen çekemedin.
Hacer Hanımcığım.
Hayır, sen beni çekemedin.
Ya pirzolaları
Hacer Hanımcığım.
Çünkü bendim karısı, sen kardeşi, bendim karısı.
yerdin. Pirzolaları yerdin. Buradan yağların akardı. İşte buraya kadar.
Sindiremedin. Sindiremedin.
Tabi.
Senin gibi hazır para yemiyor.
Tabi tabi. Tabi.
Abi parasıyla
Yemin ederim.
Tabi tabi.
geçiniyorsun.
Bir daha
Sensin üvey,
Esra
sesleri kıssınlar.
sen.
Erol'dasın. Babanı bul.
Seni ilgilendirmiyor benim
Seyircilerimize de
Babanı bul.
aile meselem. Seni hiç ilgilendirmiyor.
Babanı bul canım.
yutkun, bekle. Vallahi yani ben savunma hakkımı kullanacağım. Yemin ederim.
Abla bana iftira atamaz. Ben onun çocuğunu kaçırmadım.
Tamam Hacer'cim, geçen yıl 2023 Eylül ayında, yani yakın tarihlerde senin abin gidiyor, yanında Serkan ve Salih varken, kim o insanlar bilmiyorum.
Delilli ispatlı. Salih kocası Göbekli.
Salih eşim oluyor, evet.
Senin kocan, abin
Çocuğumu kaçırdı, bir de evdeler. Bir dakika sus.
Esra'nın annesini,
Sen sus. Sen bana sus diyemezsin.
Söz dinle.
Sus.
Şaşırtma ortalığı, dinleyeyim.
Dinle dinle.
Şaşırtma.
Dinle, avukatı da dinleyeceksin şimdi.
Şaşırtma.
tamam şimdi bak hem psikologumuz hem avukatımız notlarını alıyor.
Evet, şaşırtma.
Yani hangi arayı alıyorlarsa <laughs> vallahi. Şimdi senin kocan, abin, bir de yanlarında başka bir kişiyle beraber gidiyorlar Filiz'i, annesini ve çocuğu kaçırıyorlar, buraya getiriyorlar. Abinle bu arada Salihler, Serkanlar yolda yakalanıyor. Çocuk tekrar anneye veriliyor. Temmuz ayında abin bir şart koşuyor. Geçen sene diyor ki o çocuk diyor Keşan'a gelecek. Annesiyle beraber Esra çocuğu annesinin evine Keşan'a gönderiyor. Ardından Temmuz ayında, bak yakın tarihte 24 Temmuz'da,
Hayır, Esra da geliyor. Esra
Geliyor.
tamam
da bizim evde
Ben...
o da gel, tamam.
kalıyor. 6-7 aya kadar bizim evde kalıyor.
Ay senin evde değil.
Hangi kızı?
Barış'ın evi senin evin değil.
Kaldın.
Hangi kızı? İlk eşinden olan kızın mı?
Kaldın, onları da söyle. Doğruları söyle.
Kızım yok.
Kızı da kalıyor dedi.
Hayır, kız bizim evde kalıyor dedi.
Ha.
Annesini de bizim ev, annesini dedi ya gönderdim.
Annesiyle sizde kalıyor.
Kendisi de geldi.
Tamam, bu bir tercih olabilir.
Geldi,
Evet.
Fakat Hani kayıtlarda da olan, annenin de getirdiği evraklarda Temmuz ayında sizin aranızda bir işte kasten yaralama, darp olayı yaşanıyor.
kabul ediyorum. Evet.
Ve çocuk o tarihten itibaren sende kalıyor.
Evet.
Sen nasıl bir, yani hakla demeyeyim de neye dayanarak çocuğu anneye vermedin? Senin dayanakların ne?
Hayır, kendisi verdi, ben annesine verdim.
Konuşabilirsin.
Heh, onu anlat bana.
Kendisi verdi.
Ne dedi?
Hayır Evet, annesinin evinde ben teslim ettim.
Getirdin mi delil?
Hı. Ne dedi sana?
Çocuğu 2 gün sonra kendisi verdi.
Delil getirdin mi?
Doktora getir. Delil mi? Siz şeytansınız.
Delil. Delil, delil. Sensin şeytan.
Konuştuklarımız var, verdim.
Antenlerin yandı mı antenlerin?
Çocuğun montunu, tişört eşyalarını anneme getireceğim.
Sensin.
3 gün 4 gün annemde kalsın, sonra Barış adını alırsın diye meçazlarım var.
Neden? Abla.
Tamam.
Nasıl kaçırdım ben bunu?
Tamam, tamam. Tamam.
Nasıl kaçırdım?
Kendi bilerek isteyerek verdi.
De. Evet,
Abla.
Sonra isteyerek de Hacer tamam bu bir sebep olabilir, sen halasın.
evet kendisi verdi. Babasını bağlanmasını istiyorum.
Peki sen halasın, verdi. Sonra da dedi ki Hacer sana çok yük oldum. Senin de görevin değil bu. Ben çocuğumu alıyorum dediğinde çocuğu Esra sizden niye alamıyor?
Nasıl alamıyor?
Alamıyor çünkü onlar Cumhurbaşkanı.
Yani geldi kapıya dedi ki çocuğumu
Milletvekili onlar.
Esra, bir dakika.
alacağım.
Bebek şu an Esra'nın üstünde. Esra istediği zaman Keşan'a gelip kızanını alabiliyordu.
Hı, evladını.
Hı.
Evet, biz nasıl karşı geleceğiz kanuna?
Tamam.
Nasıl karşı?
Evet.
Değil.
Sen gidip o kapıyı aldın mı çocuğu?
Alıyor, evet.
Ablacığım ben detaylı bir şekilde anlatabilir miyim?
Tabii arkana yaslan,
Ah, anla bakalım avukat.
Ben ilk başta da zaten çok kötü yorumlar aldık.
seyircilerimize dön.
Neden kötü yorumlar aldık? Kendimi ifade edemedim çok bağırdığım için.
Ah. Ah.
Şimdi ben detayına gireyim. Biz bu kaçırılma olayı olduktan sonra eşim Barış dedi ki Esra, kendisi cezaevinde hala. Ben barışmak istiyorum dedi. Gel bir tane evladımız var, orada burada büyümesin dedi.
Hı hı.
Ben de bunu evladım için kabul ettim. Döndüm gittim. Evin bazı yerleri kırılacak dökülecekti, yaptırttım. Eşya falan aldım. Hepsi delilli ispatlı zaten.
Tamam.
Eşya falan evi dayadım, döşedim ben. Ondan sonra bu kış adam hiçbir şey yokken bak, sorunları açtık. Hiçbir şey yok. Şu görünen kadınla işbirliği yapıyor
Evet
Hı hı.
kardeşiyle.
yapıyoruz işbirliği, baksana ya. Esra'yı biz hiç çekemiyoruz.
İşbirliği yapıyorlar kardeşiyle. Kış kıyamet günü beni sokağa atıyor.
Ay bal akıyor senden, bal.
Beni hiçbir şey yokken.
Ay.
Hı hı.
Hiçbir şey yokken.
Hacer seni sokağa atıyor.
Evet, Hacer beni sokağa atıyor.
Barış talimatı veriyor.
Talimat veriyor, telefonu getir diyor.
Ne?
Getiriyor bana Hacer Göbekli. Talimatıyla geliyor. Ben de diyorum ki Hacer bir şey mi oldu diyor.
Eh. Ay.
Dur aradığı zaman öğrenirsin diyor. Ahlama ah de.
Ay.
Ondan sonra bir bakıyorum.
Barış diyor ki defol bu evden.
Esra evi terk et. Ben senin yaptıklarını sindiremedim. Sen bana bu cezaları aldırdın. Benim evimi terk et diyor.
Tamam.
Barış ne oldu birdenbire? Ben soruyorum haliyle.
Eh.
Ben seni istemiyorum. Tamam Barış istemiyorsun. Zaten boşanma davamız devam ediyor. 2023'te açtım. Ben dava...
Etmiyor o dava, o başka. Neyse geç orayı.
Tamam dedim, anlaşmalı bir şekilde boşanalım.